F N S S Pars, modern savaş alanının gereksinimlerine uygun olarak tasarlanmış, yüksek mobiliteye, zırh korumasına ve ileri düzeyde ateş gücüne sahip bir zırhlı araç ailesidir. Pars üç sekiz by sekiz in otuz bin kilogram maksimum yüklü ağırlığı, üç mürettebat ve dokuz personel kapasitesiyle, yoğun ve zorlu koşullarda bile mükemmel bir operasyonel performans sağlar. sekiz metre uzunluğu, üç metre genişliği ve iki nokta dört metre yüksekliği ile büyük bir hacim ve konfor sunar. Güçlü beş yüz altı yüz B G dizel motoru, tam otomatik transmisyon ile birleşerek yirmi virgül dört ile yirmi dört virgül beş B G ton arasında değişen etkileyici bir güç ağırlık oranına ulaşır. Ayrıca yüz yirmi kilometre saat azami yol hızı ve bin kilometreye kadar menzili ile Pars üç, hız ve dayanıklılık açısından rakiplerini geride bırakır. Çeşitlilik sunan Pars ailesi, Türk ordusunun operasyonel ihtiyaçlarını karşılamak için mükemmel bir seçenektir.